İdeal bir baba nasıl olunur?
Doğan Cüceloğlu'nun çok güzel bir babalarla ilgili anlattığı böyle bir tipoloji yapmış ve demiş ki işte yani babaların şekillerini anlatmış genelde. Tabii ki bu istisnalar vardır ama üç tip babadan bahsetmiş. Yok baba, yüz baba ve can baba. Yok babalar e, maalesef varlar ama yoklar. Bir koltuk işgal ediyorlar. Resimde işte özel günlerde bir yer işgal ediyorlar. Nüfus kağıdında bir yer işgal ediyorlar. Ama maalesef çocuğun ruh dünyasında yoklar. Bedensel olarak temasları çok az, duygusal olarak paylaşımları yok denecek kadar az. Sadece belki belli yerlerde evet hayır diyen, soru sorulan bir otorite konumunda. Yani ne yazık ki vefat edip gitmiş bir babadan bile çok daha fazla can yakan bir yerdeler. Çünkü vefatta evet çok zor bir şey. Gerçekten Allah'ın kimseyi imtihan etmesi istenmeyecek bir husus. Ama burada elde olmayan bir sebepten dolayı, yani baba elde olmayan bir sebepten vefatla çocuktan ayrıldığı için evet eksikliğini hissedebiliyor ama öfke kısmında genellikle hani ilk yasın ilk aşamalarında olabilir ama sonrasında onun olgunlaşma seviyesinde genellikle öfke kısmı durulup mantık çerçevesinde hani bu bir kabule geçiş olabiliyor. Ama tabii ki bütün bir hayat boyunca o yasta devam ediyor. Ama yok babalarda orada varken babalık yapmadığı için genellikle o babalara çok öfke duyuluyor. Maliyetleri bilindiği için ve o maliyetin hesabı da sorulamadığı için, çünkü genellikle onun sorulabileceği bir iletişim formülüne sahip olmaz o babalar. Çok fazla öfke biriktiriliyor ve sürekli olarak hayatlarında o boşluklarında, o baba boşluğuyla gerçekten karşılaşıyorlar. Ben bu tarz insanlarla çalıştığımda genellikle babaya gerçekten çok derinlerde ve büyük çapta öfkenin çıktığını çok gördüm, şahit oldum. Ancak o öfke boşaltılabilirse, onunla yüzleşilip artık tamam hani vaktinde yoktu o baba ama artık sen ne yapabilirsin, e, hayatını nasıl devam edebilirsin denilebilirse e, o kişi biraz bu geçmişin yükünden hafiflemiş olabiliyor. E, Yüz babalar, e, bunlar iyi niyetli babalar. Gerçekten var olmaya çalışıyorlar çocukların hayatlarında. E, Kendilerince ilgililer, işte okullarını takip ederler, sorumluluk duyguları çok yüksektir ve çocuğu daha çok babalığı sorumluluk duygusuyla eşdeğer görürler. Yani nasıl yetiştireceğim, işte ne yapacağım, hangi okullara gitmeli, işte nasıl korumalıyım, yani bu konularda çok dikkatlidirler, takibatta bulunurlar ama duygusal iletişimleri hali hazırda hala azdır. Çocukla hep böyle bir baba konumunda konuşurlar. Ebeveyn konumuna e, hiçbir zaman geçemezler. Hal
O da öğretmenlik makamı gibi bir şey herhalde.
Aynen. Yani halbuki bir de şöyle bir şey var. Babalık oyunculuktur. Yani ebeveynlikte oyunculuk rollerini baba alır. Yani eğlence kısmı daha çok babadadır. Çocuk oyunu, hayatın risklerini, işte kaygısını biraz yenmesini bunu babalar sayesinde alır. Hatta anneler gözlerini yumarlar. Ya ben görmedim, duymadım, bilmiyorum ne. Çünkü annenin yüreği kalkar mesela. Orada olsa muhakkak müdahale eder. Ben kendi hayatımdan da biliyorum.
Ama mesela ben orada değilsem yaptıklarını biliyorum ama hani görmediğim için kabul edebiliyorum. Çünkü onun da çocuğun öğrenmesi ve tatması gerekir. E, ve bunu, bu fırsatı kaçırmış olurlar. Oyuncu değildirler. Oyunculuk kabiliyetlerini maalesef azaltmışlardır. O yüzden de evet, çocukları çok takdir ederler. Babam benim için şunları yaptı diyebilirler ama bağ eksiklikleri vardır. O bağı kuramazlar. Güvenli bağlanma denen şeyi genellikle taşıyamazlar. Babalara daha çok hani açıkçası üzülürüm ben. Çünkü nasıl diyeyim, yok babalar gibi sorumsuzca bir hareketleri yoktur. Aslında çok sorumluluk sahibidirler. Gerçekten ailenin içerisindedirler. Her şeyden haberdardırlar. Ama maalesef bunun ekmeğini bu tarz bir anlayıştan dolayı yiyemezler. Bu bağı bereketini göremezler ne yazık ki. E, can babalarsa varlar. Kusurlarıyla, her şeyleriyle ama hali hazırda ben babayım, buradayım, çocuğum yanındayım diye orada o çocuğa güveni hissettirirler. Kendi hatalarından rahatlıkla bahsedebilirler, özür dileyebilirler. Yani onunla birlikte onun yürüyüş yolculuğuna eşlik eden, elinden tutan, bazen de elimi tut diyen hatta bir baba figürü vardır. Çocuk hani hayatının hiçbir aşamasında hani aa babam yok diye bir şey yoktur. Bu fiziken çalışmaya gitmediği için diye yurt dışına gidebilir, şehir dışına gidebilir, başka şeyler yaşayabilir. Ama ne olursa olsun onunla irtibatını kesmez. İşe gider ama telefon arar, der ki ya doktora gidecektin ne oldu der. Çocuğuyla ilgili kaygılar o da taşır. Sınırlar koyan ama bu sınırı tatlı bir şekilde yaşatan bir babalık figürü ortaya koyarlar. İşte bizim aslında sadece babalara has bir şekilde de değil, can babalığı, can annelik de yapmamız lazım. Böyle her yeri kaplayan bir çocuğun nefes almasına bile izin vermeyen, kontrolcü, aşırı sınırlı, aşırı köşeli ya da anneliği ya da babalığı sürekli olarak sorumluluk duygusuyla eşdeğermiş gibi gören ve dolayısıyla bir süre sonra çocuğu yük gibi algılama yoluna gidecek olan bir şekilde değil, tam tersine sevdiğimiz, saydığımız, onun da bir karakteri olduğu, onu tanımaya çalışan, ya benim kafamda bir çocuk var, ben onu canlandırmaya çalışıyorum, ideal çocuğumu yakalamaya çalışıyorum değil. E benim çocuğum bu. Yani Allah'ın verdiği kabiliyetleri var, zaafları var, her şey var. Ve ben bu çocuğun hayat yolculuğunda onun en iyi versiyonunu çıkarmasında, onun en iyi versiyonunu çıkarmasında, ben onun en iyi versiyonunu çıkartmayacağım. Ben ona nasıl eşlik edebilirim, nasıl yardımcı olabilirim, nasıl rehberlik, liderlik, önderlik yaşına göre edebilirim? Bunun derdinde olan bir anne babalık. Birbirinin ayağını böyle bağlamayan, birbirinin anne babalığını zedelemeyen, anne babalık noktasında birbiriyle yarışmayan, suçlamayan, ürünün yani çocuğun her ikisinin de ortak paydası olduğunun bilincinde, hatta Allah korusun bir gün ayrılsalar dahi anne babalık noktasında ortaklığın sürekli devam edeceğinin bilincinde, onda ne varsa az ya da çok onun da katkısı olduğunun sorumluluğunun farkında bir şekilde anne babalık yapmak. Ama en önemlisi bu dünyaya anne baba gibi olduk da hani böyle her şeyi öğrendik de geldik gibi hareket etmeyip çocuğumuzun başta bize bu manada rehberlik etmesine, E, akabinde de yine aynı şekilde bunun öğrenilebilecek kısımlarını da başka kaynaklardan öğrenmeye çalışarak, varsa kendimizde yük ettiğimiz şeyleri çocuğumuza yük etmemek için kendimizle ilgili çalışmalar yaparak, gerekirse yardım alarak, ilişkimizde sıkıntılar varsa bu konuda da gerekirse yardım alarak çocuğumuza hem kendi ebeveynliğimizi hem de ilişkide malum üçüncü ebeveyn, o ilişki ebeveynliğini doğru tanıtmaya çalışmak lazım.